Herkese merhaba arkadaşlar, Oto Dünyası'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere Yeni Caddy Exclusive'de bulunan e, kötü yanlarını konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şuradan bahsetmek istiyorum. Bu malzeme sert, yani doksan bin liralık bir arabada bence bu olmamalı. Daha e, biraz daha Jetta'nınki gibi arkadaşlar. Ticari görülmemeli bence. Yumuşak bir malzemeyle kaplanmalıydı. Bu eksikliğini gördüm arkadaşlar. E, ondan sonra arkadaşlar bir eksiklik daha var. Şunu diyeyim, e, önde park sensörü yok arkadaşlar. Bence önde de park sensörü olmalı. E, ve buraya bastığımızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi park sensörü düğmemiz yok arkadaşlar. Bunları e, Jetta, Passat modellerinde arkadaşlar görebiliyoruz. Ve elektronik el freni yok. Evet, elektronik el freni yok arkadaşlar. Bence buna koyulmalıydı diye düşünüyorum ben. Keşke olsaydı. <laughs> Ee, başka bir düşüncem var mı arkadaşlar? Şu anda bakıyorum da. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey daha aklıma geldi arkadaşlar. Onu da hemen söyleyeyim size. Ayak altı ışıklandırmalar yok arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar kodlamadan sonra, bir dakika arkadaşlar. Kodlamadan sonra arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi konf pardon arkadaşlar yanlış yere geldik. Ee, burada far ve görüşe gelirseniz arkadaşlar ayak bölümü ışığı diye görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.